Merhabalar, merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Zülfü Hamit Altın. Şimdi değineceğim konu şu: yokluk. Yokluk insana her türlü şeytani, alavere, alavere işler ister istemez başına getiriyor. Yokluk var ya, Allah yokluğun da belasını versin. Hani zaruri olsa, ekmek olsa falan filan olsa biraz eyvallah da. Bu biraz sanki biraz da lükse kaçıyor. Yani lükse kaçıyor ama yapacak yine bir şey yok. İşte yokluk. Yokluk nihayetinde böyle bir şey yaptırıyor. Saçı sakalı birbirine karışmış. Adamın ihtiyacı var, tıraşa ihtiyacı var. Parası da yok. Cebinde bir lira parası yok. Ne yapayım, ne edeyim diye düşünürken yoldan geçen bir tane çocuğu alıyor. Gel diyor lan kerata, senin de diyor saçların çok uzamış. Gel senin bir saçını tıraş ettireyim diyor. Tutuyor kolundan, en yakın berberden içeri giriyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. O buyurun efendim, hoş geldiniz diyor berber. Öyle izzeti ikramlı karşılaması falan filan. Buyurun diyor efendim. Ben diyor saç sakal tıraşı olacağım diyor. Çocuğa da saç tıraşı. Tamam, tamam efendim diyor. Sıra var mı? Yok diyor, şu an gördüğünüz gibi bir kişi var. O da ee, biraz sonra onun tıraşını yapacak olan kalfam gelecek diyor. Tamam diyor, geçiyor koltuğuna oturuyor. İşte nasıl olsun, şöyle olsun, şuradan al, işte şurayı şöyle yap, burayı böyle yap. Berberler epey bir uğraştırıyor. Saçını güzel bir tıraş ettirdikten sonra da sakalını da tıraşını yapıyor. Böyle jant kapağı gibi e, iniyor aşağı. Hadi oğlum diyor, sen şimdi geç. Çocuğu oturtuyor. Eğiliyor çocuğun kulağına, diyor ki ben diyor bakkala gidip geleceğim. Tamam diyor çocuk. Berber başlıyor çocukla ilgilenmeye. Saçını tıraşını yapıyor. Çocuğu da bir güzel allıyor pulluyor. Güzel tıraşını bitirdikten sonra çocuk iniyor aşağıya, geçiyor, oturuyor. Bekliyor. Sessiz bir şekilde bekliyor. Bizim berber kardeşimiz beş dakika oldu yok. Allah Allah. On dakika oldu. Gelen giden yok. Lan bir saat oldu, adam gelmedi. Dönüyor çocuğu, evladım. Buyur amca. Baban gelmedi diyor. Babam mı? O benim babam değil ki. Nasıl yani? Evet diyor, benim babam değil. E, nasıl, nasıl babam değil? E, kendisi çıktı gitti. Sana da oğlum geç otur dedi. E, tamam. Yani ben çocuğum, bana oğlum diyecek diyor.
Yani o senin baban değil mi? Değil diyor. E peki nasıl aldı geldi seni buraya? Vallahi amca diyor, ben diyor dışarıdaydım diyor. Bana dedi ki senin saçların çok uzamış. Gel seni bir tıraş ettireyim dedi. Elimden tuttu buraya getirdi. Berber burnu düşür aşağı. Sinir, küp. Ulan diyor ya. Ulan diyor. Bir buçuk saatimi verdim ben diyor sana. Bir buçuk saatimi verdim ben senin ta. Çocuk var ya yanında. Ta'da kalıyor. Ama adam da gidiyor. Hatta <laughs> dalaverelik, parasızlık. İşte böyle bir şey. Her şeyi yaptırıyor adama.